Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî.
Bugünün Müslümanlığın omuzlarına yüklenmiş ağır bir mesuliyet ve mükellefiyet vardır. Gecenin siyah zülüfleri üzerinde var mı ahınız? Islandı mı bu gece seccadeniz? O da namaz deyip bu bezme girmiş, namaz deyip yaşamış, namaz deyip Rabbin huzuruna varmıştı. Terinizi dökmeye, mesainizi bu işe vermeye hazır mısınız?
أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Muhterem Müslümanlar, insanlığını hatırlayan insanlar olarak, bir kalp taşıdığını müdrik olan insanlar olarak, yitirdiğimiz şeyleri yeniden elde etmenin yolunu araştırmak insanlığın muktezası olduğu için, yitirdiğimiz şeyleri yeniden elde etmenin yolunu araştıracak ve bulmaya çalışacağız. Bil kuvve, bil imkan mevcut olan bir şeyi bil fiil hale getirmeye çalışacağız. Ölü olan İslam alemine yeniden hayat nefhetme yollarını araştırmaya çalışacağız. Yepyeni ve terü taze bir nesille Müslümanlık adına yepyeni cilveler göstermeye çalışacağız. Bu bizlerin İslami hayatı idrak etme ve yaşamasına bağlıdır. Kur'ani bir cemaat olmamıza bağlıdır. His ve hevesimiz merceğiyle İslamiyet'i anlama, adesesiyle İslamiyet'i anlama değil, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam mirsadıyla, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam zaviyesinden İslamiyet'i anlamakla, anlatma vazifesiyle mükellef bulunuyor. Böyle bir durumla karşı karşıya bulunuyor ve üzerimizde bunu büyük bir vazife olarak hissediyoruz. Bu ağır, bu külfetli, bu büyük işi yapmak için Rabbimize dayanma mecburiyetindeyiz.
Sultanına dayanan neferler gibi, şahları sultana dayanıp da esir eden neferler gibi, her şeyi intisabımızla halledecek. Ona dayanmakla her şeyi dize getirecek. Ona dayanmakla dağları kökünden sökecek. Ona dayanmakla çığlar meydana getirecek. Ona dayanmakla şakır şakır akan ve çağlayan şelaleler meydana getireceğiz. Ona dayanmadan hiçbir şey yapamayacağız. Biz İslam aleminin kaderi tamamen Kur'an'a teveccühe bağlıdır. Biz İslam aleminin atisi, istikbali ve ikbali Kur'an'a ve sahibi Kur'an'a teveccühe bağlıdır. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın arkasında, Kur'an'ın rehberliği altında, Cenab-ı Hakk'ın kapısında kulluk vazifesini yaptığımız nispette Cenab-ı Hak bizi aziz ve şerif kılacaktır. Yoksa dövdüğümüz kapılar yüzümüze vurulacak, İzhar ettiğimiz arzular israf edilmeyecek, taleplerimiz yüzümüze çarpılacak, iki üç asırlık zilletlerimize zincirleme yeni zilletler ilave edilecektir. Aziz İslam milletleri olarak, şerif İslam milletleri olarak, dokuz asır onun piştarlığını ve öncülüğünü yapmış İslam milleti olarak dilencilikten kurtulamayacağız. Zira Allah Celle Celaluhu kendimize, kendisine dönmemize ve kendimize dönmemize bağlamıştır. Bizim kurtuluş ve refahımızı, bizim terakki ve aynı zamanda saadetimizi. Cenab-ı Hak bizi müterakki ve mesut eylesin. Rabbe teveccüh edeceğiz. Geceleri Rabbe teveccüh edecek. Dua ve münacatlarımızla Rabbe teveccüh edecek. Sessizlik içinde sesimizin rahmet tarafından duyulmasını temine çalışacağız. Bu husus üzerinde ısrarla duruyorum. Kur'an'ın ısrarla üzerinde durduğu bu husus üzerinde ısrarla duruyorum. وَمِنَ اللَّيْلِ فَاسْجُدْ لَهُ وَسَبِّحْهُ لَيْلًا طَوِيلًا. Gecede Rabbine tesbihte takdiste bulun. Tesbih et upuzun bir gece. Daha nübüvvetin başlangıcında, kuşluk vaktinde. Ya eyyuhel müzzemmil, kumil leyle illa kalilen nisfehu ev inkus minhu illa kalilen.
Ev inkus minhu qalilen ev zid aleyhi ve rettilil Kur'ane tertila. Kalk geceyi ihya et. Gecenin büyük bir kısmında Rabbin huzurunda el pençe divan dur. Veya biraz azalt, az bir şey azalt. Veya daha çok Rabbine ibadette yap demek suretiyle. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın müracaat zamanını tayin buyuruyor. Çünkü gündüz sen ayar ile meşgulsün, gündüz başkalarıyla meşgulsün, dilekçe ile müracaat hengamın, gündüz sırtına yüklenecek ağır nübüvvet vazifesini taşıman için müracaatın gece olacaktır. Ey dide nedir uyku gel uyan gecelerde, kevkeplerin et seyrini seyran gecelerde, bak heyeti alemde bu hikmetleri seyret, bul saniin ol ana mehman gecelerde, gündüz aleme misafirsin, gece Rabbine misafir gideceksin, kapısını vurduğun zaman içeriye alacaktır. Mihmandarlar misafirlerine baktıkları gibi sana bakacaktır. Seni ikramsız, izaz ve işrafsız bırakmayacaktır. Bırakacak ve Rabbine teveccüh edeceksin. Yine Kur'an diyor: وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَنْ يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. Gece Rabbine teheccüde bulun. Gece Rabbine teveccühde bulun. Gece Rabbinin emirlerine temessükte bulun. Gece senin ebedi mihrabın Allah kapısına teveccühde bulun. Ta seni makamı Mahmud'a çıkarsın. Övülecek makama çıkarsın. Ferden, aileten ve cemiyeten sizi makamı Mahmud'a çıkarsın. Alemin baktığı, arzuladığı, durumunuza gıpta ettiği bir makama yükseltsin. Bu gece Rabbinize müracaata bağlıdır. Gafletle bu tahsil edilmez. Ayarla, iştigalle bu tahsil edilmez. Sıcak döşekte döne döne yatmakla bu tahsil edilmez. Bu başınızı öpen seccade ile tahsil edilir. Ebedi aleminiz için oraya üç beş kuruş ebedi sermaye atmakla tahsil edilir. Kimsenin sizi görmediği hengamda Rabbinize teveccühle tahsil edilir. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri her şeyin nasıl, nereden tahsil edileceğini bizlere idrak ettirsin, anlattırsın, sırat-ı müstakime hidayet buyursun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine, Rabbin emirleri karşısında ciddi bir hassasiyetle teveccüh buyuruyordu.
Bir hadisi şeriflerinde buyururlar ki, kıyamet koptuğu zaman Cenab-ı Hak manzara aladan veya mirsad-ı aladan nida eder. Eynellezîne tetecâfâ cunubuhum anil medâci'i yed'ûne rabbehum havfen ve tama'an. Nerede Rabbisinin rahmetini umarak, Rabbisinin gazabından korkarak gece yanlarını döşekten uzaklaştıran kimseler? Nerede rahatını Rabbisine ibadet için terk edenler? Nerede kısa gecede sabah namazına kalkanlar? Nerede yani mescide koşanlar? Fahri Kainat Efendimiz devam buyuruyor. Az bir cemaat Rabbin huzurunda toplanırlar. Az bir cemaate Rab emir verir. Geceyi az bir cemaat olarak ihya eden bu cemaate emir, emir verir. فَيَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ بِغَيْرِ حِسَابٍ. Cennete kendilerine soru sorulmadan girerler. Rabbisine gece karanlıkta ibadet edenler, Sıddık'ın, şehidin hesaba çekildiği gün hesaba çekilmeden cennete girerler. Sonra buyuruyor ki Allah Resulü, diğerleri hesaba davet edilir. Onun içindir ki Fahri Kainat Efendimiz hayatın en hazlı, en zevkli, en lezzetli cismani yönüyle anlarında dahi onu terk edip cismaniyet ve behimiyete sırtını çevirerek kalbin ve ruhun derecesine yükselmek suretiyle o nokta ve o zaviyeden Rabbini tarassut etmek suretiyle Rabbisine ibadete koyuluyordu. Hazreti Ayşe-i Sıddıka sahihinde buyurur ki, gece yanımda yatarken kaybettim. Evde yanan bir şem'ada yoktum. O saadet hücresini ve hanesini anlatırken bize şöyle anlatır. Onunla beraber kaldığımız hücre o kadar dar idi ki, bir gece sabaha kadar namaz kılarken ben ayaklarımı onun secde edeceği yere uzatmıştım. Buhari ve Müslim'de görüyoruz. Elinin ters tarafıyla her secdeye gidişte ayaklarımı itiyor, benim ayaklarımı uzattığım yere secde ediyordu. İşte bu kadarcık yere sıkışmış bulunuyorduk. Ben yanımda kaybolduğunu görünce gayrete geldim. Kadınlık arzu isteğim kabardı. Acaba beni bırakıp da başka tarafa mı gitti, yani diğer zevcelerinin yanına mı gitti diye gayret kabardım.
Gayur bir hal aldı beni, kapladım. El yordamıyla etrafı yoklayınca, başı secdede adamın ayaklarını elim dokundum. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ayaklarını elim dokundu. Başı secdedeydi. Sonra kulak kesildim, dinledim. Ne dediğini anladım. Nasıl hıçkırdığını idrak ettim. Rabbisine başı yerde şöyle diyordu. Allahümme inni a'udhu bi rıdake min sakatik ve bi muafetike min ukubetik ve a'udhu bike mink la uhsi sena'an aleyk kema ente esneyte ala nefsik azze caruk ve celle sena'uk. Allah'ım senin rızana sığınıyorum gazabından, ukubetinden afiyetine sığınıyorum, senden sana sığınıyorum, celalinden cemaline sığınıyorum, kahrinden rahmetine sığınıyorum, teveccühsüzlüğünden teveccühüne sığınıyorum, iltifat-ı sübhaniyene sığınıyorum, sana dehalet ediyorum Allah'ım diye yalvarıyordu, Rabbisine yalvarıyordu. Senden sana sığınıyorum diyordu Hazreti Ayşe, Ayşe-i Sıddık'a. Seni sena edemem Allah'ım diyordu. Azametine uygun seni met ve sena edemem. Senin seni sena ettiğin gibi edemem. Anlattığın gibi anlatamam diyordu. Sabahlara kadar başı yerde insan, yüzü secdede insan, Hazreti Ayşe'nin müşahede ve ifadeleri içinde Rabbisine karşı kulluk yapıyor. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri mürde gönüllerimizi ihya buyursun, bizi de kullukla serfiraz kılsın inşallahü Teala. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bu milleti kurtarma yolu ne istikamette ve nasıl olacaksa o istikamete bizleri hidayet eylesin inşallah. Cenab-ı Vacibül Vücud ve Tekaddes Hazretleri fakir ve mücrimi de riyakarlık ve münafıklıktan halas eylesin. Geceyi ihya etmeden karşınıza çıkar bir şey anlatırsam kendimi münafık sayarım. Kendimi münafık sayarım çünkü iki yüzlü görünüyorum demektir. kırk yaşına kadar düzeltemediğim istikametimi Cenab-ı Vacib-ül Vücud ve Tekaddes Hazretleri keremi lütfuyla düzeltsin. Her an kurtulmak için çırpındıkça battığım bu bataklıktan halas eylesin. Halim ve perişan durumuma benzeyen durumu olan kimseleri de halas eylesin. Bana öyle geliyor ki tanıdığım pek çok kimseler benim gibi dertli Yunus'un diliyle ne güzel konuşturur sarı çiçeği. Sordum sarı çiçeğe neden boynun eğridir? Dedi hey derviş baba hakka boynum eğridir. Ve sonra nakarat başlıyor. Benden kemter kula benzer, Günahı pek çoğa benzer, her biri bir dağa benzer, Allahu Allahu der, nakaratını çeker. Nice kimseler vardır ki baktığım zaman benden kemter kula benzer, günahı pek çoğa benzer, her biri bir dağa benzer görüyorum. Nice kimseler görüyorum ki benim gibi gece başı secdeyi öpmemiş, seccadesi alnını öpmemiş. Nice kimseler var ki seccadesi yıllardan beri gözyaşı görmemiş. Nice kimseler var ki evinin karanlığında bir heyecandan ötürü bir ah mevcelenmemiş, bir feryat yükselmemiş. Nice kimseler var ki ölü gönüller olarak yaşamış, ölü gönüller olarak dolaşmış, ölü gönüller olarak yatmış, ölü gönüller olarak kalkmış. Bana benzeyen ve kısmen nifak durumuna düşen bizim gibi kimseleri Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri irşat ve hidayet buyursun. Hazreti Faruk-ı Azam'ın, Ayşe-i Sıddika'nın nifaklarından şüphe ettikleri bir zaviyede nifakımı cemaat karşısında ishar edişim, zinhar onları ümitsizliğe düşürmesin. Bana ait de olabilir bu yön. Benim kusurum da olabilir. Kendime daima böyle baktım ve başka türlü görmek istemedim. Neslim namına, onların durum ve keyfiyetlerini terennüm ettiğim zaman, onların içinden bir fert olarak Resul-i Ekrem'e arzuhal bulunduğum an, ifadelerim ayrı bir hüviyet kazandı. Cemaatimin önüne geçip namaz kıldırdığım zaman, ifadelerim ayrı bir hüviyet kazandı ise de, hiçbir zaman nifakımı unutmadım. Neslim namına alnımı uzatıp Resul-i Ekrem'i öptürdüysem, onu neslim namına, Kur'an'a ve imana hizmet yüklenenler namına yaptım. Ama hiçbir zaman cemaatimin önünde, Ashab-ı Kehf'in kıtmirinin önünde bir varlık olmadığımı hatırdan çıkarmadım. Rabbim ahir zamanda enfasıyla, teneffüsatıyla insanlığa hayat nefhedecek, Mesih'in merkebi yapsa onu şeref bilecek, onunla cennete girme ümidine kapılacağım. İşte ben hesabımı böyle yaptım, defterimi böyle kapadım, vefat ederken de böyle gitmeyi düşünürüm. Bu benim iki yönümdür. Neslimin durumunu takdim ederken, Rabbime karşı arzu halde bulunurken, bükük boynumla, kırık belimle Efendimin karşısına çıkarken, onun durumunu ve onun derdini terennüm etmeye çalıştım.
Dertli bir neslin dertlerine dertli bir tercüman. Keşke Cenab-ı Hak derinden dertli kılsaydı. Keşke eskiden olduğu gibi hayatın her lahzasında ağlatsaydı. Keşke cidden nifakıma beni eskiden baktığım gibi baktırsaydı. Ve bu fani ve muvakkat hayatı öyle hitama erdirme imkanını bahşetseydi. Büyük bahtiyarlık ve mutluluk sayacaktım. Cemaatin Rabbimin huzurunda kendilerine lütfedeceği makamları kazanmasına ümit bağlamışım. Bir nesil bu mevzuda kendilerinde meydana gelen heyecanla sırat-ı müstakim ve Kur'an anlama aşkını kazanır. Cennete giderlerse beni arkalarında görecek, belki de beni almadan gitmeyeceklerdir. İşte buna çok ümit bağlamışım. Masumların bu durumuna çok ümit bağlamışım. Cenab-ı Hak bu ümidimle yaşasın, bu ümidimle öldürsün. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri nefsimi kemter görmeden, hor hakir bilmeden, bütün nüfus emmareyi de öyle bir an dur etmesin. Bu anlayış ve bu şuurayı ila buyursun. Ela inne ahsenel kelami ve ebla'n nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kur'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.